Gel bakalım geveze. Hoppa.
Sen şimdi gidecek misin?
Evet Rüyacığım, şimdi gitmek zorundayım. Belki sonra tekrar karşılaşırız. Seni tanıdığım için çok memnun oldum.
Teşekkür ederim desene Rüyacığım. Ben de memnun oldum de.
Teşekkür ederim. Ben de memnun oldum. Hoşça kal. Baba, babam gelmiş. Baba, babacığım. Babacığım.
Rüya.
Babacığım.
Hoppa. Özledim ben kızımı.
Ben de seni özledim babacığım.
Merhaba Ahmet. Bu ne tesadüf böyle? Nasılsın?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Sağ ol.
Ahmet senin arkadaşınmış baba, hatırladın mı?
Elbette hatırladım. İstanbul'a dönüş mü yoksa?
Hayır. İş için Ankara'daydım. Hazır İstanbul trenine binmişken bizimkileri göreyim dedim.
İyi yapmışsın. Yolculuk nasıldı?
İyi. Sen nasıl geldin buraya? Uçakla falan mı?
Yo hayır. Arabayla geldim. Kızımdan ayrı kalamadım, ne yapayım? Sizi yolcu ettikten sonra ani bir kararla yola düştüm.
Oradaki işler ne oldu?
İşleri Teo'ya yıktım. Allah'tan telefonda konuştuk da. Yoksa ellerinden kurtulmam mümkün olmazdı. Ahmet, seni de bırakalım ister misin?
Teşekkür ederim. Bizimkiler gelecekti. Onları bulmam lazım.
Tamam. Bize müsaade o zaman. Evdekilere çok selam söyle.
Söylerim.
Hadi bakalım.
Allah'a ısmarladık.
Güle güle.
Babam mı gelmiş kızım?
Evet, babam beni almaya gelmiş.
Hatırla sevgili o mesut geceyi, çamların altında verdim buseyi. Hatırla sevgili.